Aa, aşkım neden erken döndünüz?
Ercan Bey'i gördünüz mü? Biz yolda birbirimizi kaybettik de.
Aa, vay canına.
Meyra'm.
Gel babacığım.
Allah'ım seni bize bağışlamış kızım. Geçmiş olsun.
İyiyim dede.
Verilmiş sadakamız varmış.
Verilmiş sadakamız varmış da Meyra'nın Selim'i de varmış babacığım. Önüne atlamış kahramanca hayatını kurtarmış.
Yapma ya.
Bu hayvan araziye nasıl girmiş bir tespit etmek lazım. Ben müsaade ederseniz bakayım Çetin dede.
Tabii tabii baksam damat bak bak. Anlayalım bakalım böyle bir olay nasıl vuku bulmuş. Fuat sen de bakın bakalım.
Ölüm de bu kıza yapıştı ya. Vallahi inanamıyorum. İlla da alacağım diyor ya. Ama kardeşim seni tebrik ediyorum. Sen hedef şaşırtmışsın. Bravo vallahi. Hayat şaşırtır hep zaten. Bravo. Yani Meyra'yı seviyormuş gibi yaparken bu kadar ileri gitmek ben inanamıyorum yani. Bravo.
Furkan kapatmam lazım şimdi. Sonra konuşuruz, tamam?
Ne yaptım ben? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.